Merhaba dostlar. Bu sabah yaşadığım bir farkındalığı sıcağı sıcağına sizlerle hemen video çekip paylaşmak istedim. Çünkü hayatın içinde günlük olarak o kadar çok bunu yapıyoruz ki hepimiz yapıyoruz aslında farkında olarak ya da olmayarak. Ama bunu böyle burada kayıt olarak bırakmak istedim önce kendime. Şimdi hastanedeyiz. Hastane işlerimiz var. Eşimi getirdim. Kızım da yardım ediyor sağ olsun. Sonrasında o an çok önemli bir telefon geldi ve önemli bir görüşme yaptım. Bir emanet biliyorsunuz Farkındalık Külliyesi'nde de işte mescitle ilgili aslında hassasiyet gösterdiğim bir konu. O yüzden durdum. Yani hani bekleyebilir, evet bekleyebilir ama yanlış bir şey yapmayayım. Çünkü orada emanet var, yerine gitmesi gereken. Sonrasında oturdum. O arada o gelen parayı hemen aktarmaya çalışıyorum. Mescide aktarmaya çalışıyorum. Sonra orada da kızım bir şeyler söylüyor bana. İşte anne biz içeriye giriyoruz gibi falan. Ben de o anda refleks dedim ki tamam anneciğim lütfen siz halledin. Önemli bir işim var diye. Şimdi bu sahneye şahit olan bir hanım zannedersem ki babasını artık o da şey yapıyor. Bu kızlar olmasa zaten ne olacak bilmiyorum. Bu babaların hali söylenerek gidiyor. İşte sadece kızları var babaların. İşte hani beni orada kendince bana şey yapıyor. Hani görünen resimde kızı bir şey anlatmaya çalışıyor annesine. Annesi o an umursamıyor ve işte siz halledin diyor. Görünen resimde bu var, tamam mı? Duyarsız bir tablo. Ve hanım da bunun üzerine gördüğü sahne üzerine yorumlayarak, söylenerek hani bana laf duyuruyor, devam ediyor. Bunu o kadar çok yapıyoruz ki yaşamın içinde. Şu an mesela bir sahne görüyorsun, bir anne, mesela ben kendimi çok yakaladığım şeylerden bir tanesi. Mesela dışarıda görüyorum bir anne çocuğuna bağırıyor. Ay o kadar sinirleniyorum ki o an. Yani sokakta çocuğuna bağırıyor ya. Çok sinirleniyorum. Yani çocuğuna bağırma sahnesi. Özellikle dışarıda olunca daha çok sinirleniyorum galiba. Sanki evde olunca sorun yokmuş mu? <laughs> Oysa sen oradaki sahneyi bilmiyorsun. Hemen o kadının anneliğini yargılıyoruz. Bilemiyorsun ki o an neler yaşadı. Artık canı buraya geldi, bunaldı, bir anlık refleksle bağırdı. Zaten vicdan yapıyor kadın. Bir de tutuyor dışarıdaki insanın yargılamasıyla mesela yüz yüze kalıyor. Hayatın içinde bunu o kadar yaşıyoruz ki arkadaşlar. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Yani o görünenin ardında acaba ne var, ne yaşandı, oraya gelene kadar ne oldu? Biz orayı değil ama son sahneyi görüp üzerine konuşmayı çok seviyoruz. İşte burada da ne yapıyoruz? Bir güzel hayatımıza sınav çekiyoruz, öğreti çekiyoruz arkadaşlar. 1K 3Y'yi tekrar bir hatırlattım kendime. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Her şey göründüğünün aynısıdır.
<laughs> Ve her hayrın içinde şer, her şerrin içinde bir hayır vardır deyip sevgiyle sizlere buradan güzel bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun.